Yaz aylarının vazgeçilmesi olan karpuz hem serinletici özelliği hem de bolca vitaminli olması dolayısıyla insanların favori meyvesi durumunda. Serinletici özelliğiyle sıcaktan bunalanların kurtarıcısı olan karpuzun yerlisi de hem pazarda hem de yol kenarlarında satışa sunuluyor. İhsaniye Köyü'nde karpuz üreticiliği yapan Mustafa Yalçın da D-100 karayolu kenarındaki tezgahında müşterilerini yerli karpuzla buluşturuyor.
Şu anda elimde gördüğünüz bir karpuz. Ancak bunun özelliği Düzce'de yetişiyor olması. Düzce karpuzu siz de görüyorsunuz. Sulu karpuz, kan kırmızı. Pazarda dendiği gibi gerçekten kan kırmızı, sulu sulu, suyu kabuğunda durmuyor, akıyor. Şimdi bu karpuz nasıl yetişir? Gerçi yiyenlere sorduk burada. Lezzetli olduğunu söylüyorlar ama bir de üreticiye geleceğiz. Gerçekten Düzce karpuzu diğer karpuzlardan daha mı lezzetlidir? Nasıl yetişir? Sağlıklı mıdır? Organik midir? Bunu kendisinden öğreneceğiz. Buyurun şimdi. Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkürler.
Pazar ola diyelim.
Sağ olun.
Şu karpuzu bırakalım böyle de. Kan kırmızı çünkü. Sizi tanıyabilir miyiz?
Mustafa Yalçın ben. İhsaniye Köyü'ndeyim. Bu köyde ikamet ediyorum. Kendim kendi çapımda üretim yapıyorum. Burada pazarlıyoruz ürünlerimizi.
Karpuz yetiştiriyorsunuz herhalde.
Evet, evet, evet.
Nasıl peki? Kolay yetişiyor mu Düzce karpuzu?
Karpuz, yani Düzce karpuzu olmasından daha ziyade karpuz yetiştiriciliği başlı başına çok emek gerektiren bir iş yani. Bu işi seveceksin, severek yapacaksın. Aynı bir bebek gibi ilgileneceksin. Tabii bizim bölgemizin karpuzu, ben şöyle söyleyeyim öncelikle, büyüklerimizden öğrendik. Dediler ki biz işte zamanında tarlamızda, şu tarlamızda şöyle karpuz yetiştiriyorduk. At arabasına koyduğumuz zaman 3 taneden fazla koyamıyorduk üst üste. O kadar güzel ya dedik niye yetişmiyor? Baştan zamanında oluyordu, şimdi niye olmuyor? Tabii hava şartları, iklim değiştikçe bazı hastalıklar da şey yapıyor, oluşuyor.
Karpuzu karpuz hastalığı da var mı? Karpuzlar hastalık vuruyor mu?
Var tabii. Yani şimdi Düzce karpuzu çok güzel ama Düzce maalesef rutubetli, nemli bir bölge olduğundan dolayı bitki de bunlardan etkileniyor. Bunlarla da tabii zirai mücadele de gerekiyor. Yani ne kadar yapmasak olmuyor. Yani hiç ilaç kullanmasak. Fakat şunu söyleyeceğim ben özellikle. Yani üreticilerimiz bu konuda bilinçli olması lazım. İlaç kullanmadan keşke üretebilsek bunları. Ama kullandığımız ilaçların da biliyorsunuz bitki üzerinde de şeyi var. Belli bir dönemde nasıl diyeyim onu
Etkiliyor mu?
tabii etkisinden kurtulması lazım bitkinin. İlaçlamadan sonra mesela hasat süreleri var. Bunlara çok dikkat edilmesi gerekiyor.
Siz bunlara dikkat ediyorsunuz herhalde, değil mi?
Ben özellikle çok dikkat ediyorum. Özellikle yani etrafımdaki arkadaşlarıma, eşe dosta da onları da uyarıyorum.
Bunları da bu konuda hassas olmaları gerektiğini, yani ilaçlama yapmak zorunda kalıyorsak o ilacın üzerindeki kullanım süresi, yani ilacın bitkiye etki edim süresinden sonra hasat edilmesi gerektiğini özellikle çok defalarca uyarıyorum arkadaşlarımda yani.
Düzce karpuzunun mükemmel olduğunu söyleyen Yalçın, çok kırmızı olmasının karpuzun tatlı olduğunu göstermediğini vurguladı. Yalçın, üreticilerin teşvik edilmesi gerektiğini de söylerken, daha geniş alanlarda üretim yapıp Türkiye pazarına sunulması gerektiğini ifade etti.
Çok dar yani bizim ürettiğimiz bahçelerimiz 3 dönüm 5 dönüm büyük tarım alanlarımız yok. Atalardan kalmış zaten Düzce Ovası biliyorsunuz küçüldü gittikçe. Bu tarım alanları da daralınca ne yaptık? İşte 3 dönüm 5 dönüm herkes atadan babadan kalan tarlalarda üretim yapmaya çalışıyoruz. Büyük alanları ticari amaçla yapamayınca da bunu tüccarı buraya davet edemiyorsun yani. Çok geniş kapsamda yaptığın zaman mesela bir 50 dönüm 100 dönüm bir tarlan olacak ki tüccar kalksın gelsin buradan tarladan senin ürününü kaldırsın. Ben ekmişim 3 dönüm 5 dönüm karpuz. Çıkaracağım oradan bir traktör karpuz, zaten onu buradan ben pazarlıyorum. Tüccar bana karpuz gönderse, kamyon gönderse yükleyemem ki kamyonla onu.
Yalçın, müşterilerinin Düzce karpuzuna ilgi gösterdiğini söyleyerek iyi karpuzu seçmenin püf noktalarını anlattı.
İnanın 15 kiloluk, 18 kiloluk, 20 kiloluk karpuz olmuştur. Gözünde kocaman devasa karpuzdur ama içi hamdır. Bunu görmen lazım, bilmen lazım. Yani o işaretlerine bakarak onu bilmen lazım. Biz günlük hasarı olmamış karpuzu dalında bekletiyoruz. 3 gün sonra, 2 gün sonra bir daha kontrol ediyoruz. Olmuş mu, olmamış mı? Yani o karpuzu koparana kadar belki 5 defa, 6 defa karpuzun başına gittiğim karpuzlar var yani. Onun olgunluğunu tam belirtilerini aldığım zaman koparıyorum. En güzel şey de bu.
Yani en güzel şeyi bu.
En güzel o.
O nedenle de Düzce karpuzu lezzetli bir karpuz.
Düzce karpuzu ben tavsiye ediyorum. Yani küçük veya büyük olmasından daha ziyade karpuzun dalında olgunluğuna eriştiği zaman en küçük karpuz dahi çeşme gibi su akıtır. Pembedir hafiften rengi ve şeydir, lezzetli, şeker gibidir yani.